AscoIndex Dijital Trend'i sunar.
Dijital dünyanın en popüler konularını masaya yatırdığımız Dijital Trend'e hoş geldiniz. Ve bugünkü konuğum Accor Dünya Ticaret Başkanı Yiğit Sezgin. Yiğit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Sizce pandeminin turizm sektöründeki dijital dönüşüme etkisi ne oldu?
Ee, fast track diyelim mi? Hani böyle havalimanında e, hızlı geçişler var ya, e, öyle oldu. Zaten oluyordu ama e, gaz, gaza bastık, vitesi altı, yediye, sekize çıkardık. Ondan sonra çok hızlı e, bir geçiş ve zorunlu bir geçiş. Ben hep bu örneği e, veriyorum. E, İspanyol e, gribinden sonra dünyadaki gelişime bak Arda, inanılmaz bir e, gelişim var son yüz senede, son asırda. E, bence bu da o e, dönemeçlerden bir tanesiydi. E, ve dijitalleşme de o dönemeçlerin en başlıca konusuydu. İnanılmaz bir ivme, inanılmaz bir hızla e, dijitalleşme evresine e, geçtik ya da yani hani yürüyorduk, koşuyoruz şu anda, öyle söyleyeyim.
Peki turizm dünyasında elimizdeki dijital imkanlar pandemiyle mücadeleyi ne derece kolaylaştırdı?
Yani işte hepimizin bildiği bu her zaman konuştuğumuz işte Zoom call'lar, işte Microsoft Team'ler, e, efendime söyleyeyim e, e, ve buna benzer birçok değişik platformda toplantılar yapabilmemiz, <clears throat> e, seminerler yürütebilmemiz, e, e, iş toplantılarını, iç toplantılarımızı yapabilmemiz gibi kolaylaşmış. Şimdiye kadar bazıları zaten vardı ama biz bir türlü kullanmıyorduk. Yani bazen bu gerekiyor. E, çok gerekiyordur senin böyle bir şeyi push etmen için. İnsanlar değişime pek açık değiller biliyorsun. Ee, bir push ettik e, herhalde bu e, pandemi sırasında ve insanların bunları kullanmasına e, sebebiyet verdik. Onun için <clears throat> iş dünyası ve bizim kendi iş içimizde işlerimizi kolaylaştıran e, çok önemli programlar var şu anda. Bunları kullanıyoruz. Birincisi bu. <clears throat> E, bunun dışında dokunmadan mesela biz hala hazırda e, check-in yapan değil ama check-out eden müşterilerimizi işte kredi kartları varsa e, zaten resepsiyona uğramadan check-out edip yolluyorduk. Şimdi artık mesela bunu check-in'de de yapıyoruz. Sen havalimanından arabaya bindiğinde artık ben seni check-in edebiliyorum. Bütün bilgilerini, e, pasaport bilgilerine kadar e, sisteme yükleyebiliyorum. Kartını, oda kartını sana Sen arabadayken yollayabiliyorum. Ondan sonra ve hiç resepsiyona uğramadan, e, dokunmadan e, direkt odana çıkabiliyorsun. E, işte biliyorsun barkodlarla e, e, menüleri görebiliyoruz. E, kağıt kullanmıyoruz. Daha bir sustainable e, hayata dönüşümüz var. E, oda servisini istediğimiz gibi order edebiliyoruz. Burada çok büyük değişiklikler olacağını düşünüyorum. Mesela dünyadaki birçok otel zincirinin oda servisi e, e, hizmetini başka bir e, şekle getireceğine inanıyorum. Paket servise döneceğini, başka yerlerden order edebileceğimizi düşünüyorum. İlla otelin altındaki e, mutfaklardan değil. Bunu seninle başka bir yerde de daha çok detaylı konuşmuştuk biliyorsun. E, e, bu Ghost Kitchen dediğimiz mantıkla.
Evet, birazdan geleceğim. Birazdan geleceğim onda.
E, aynen. Onun için yani e, şu anda çok enteresan, hem müşterilere dokunan hem de çalışan arkadaşlarımıza ve iş dünyasına dokunan çok ciddi bir dijital transformasyon var. E, oldu zaten artık. Bundan sonra ne olacağını belki konuşmak lazım. E,
Peki bundan sonra ne olacağını konuşmaktan önce tüm bu bahsettiklerinden yola çıkarak aslında hissettiğim bir şey ki bir otel misafiri olarak tüm bu dijitalleşme bir misafirin insan ilgisinden, insan servisinden, çünkü günün sonunda servis sektöründesiniz. Tüm bu ilgiden biraz uzaklaştırmıyor mu? Yani araya bir dijital yapı giriyor ve insan dokunuşu biraz daha azalıyor. Burada bir paradoks var mı sence?
yani biraz var esasında ama bence biz yine bir hibrit modelde kalıyoruz. Hatta bu hibritin yüzde yetmiş yetmiş beşi hala insanlarla bağlantılı, yüzde otuzu dijitalleşmiş göreceksiniz. Başka sektörlerde bu biraz daha fazla. Mesela eğer bir retail işindeyseniz, yani mağazacılık sektöründeyseniz ya da e, süpermarket zincirleri işindeyseniz, e, orada insanlar artık oturdukları yerden istediklerini order edip e, e, evlerine getirtebiliyorlar ve kontak çok az. E, ama e, aynı şey e, bizim için geçerli değil. Yani insanlar bize gelmek zorundalar. Otelde kalmak, seyahat etmek, tatil yapmak için hala bu kontağı e, tutmak zorundalar. Biz de bunu çok iyi kullanmak zorundayız. Data çok önemli e, ama datayı toplamak için misafirlerle yüz yüze olmak çok önemli. Bir de onların en mutlu oldukları, en keyifli oldukları zamanda çoğu zaman e, onlarla birlikte olmak, o, bu keyfi onlarla paylaşmak için insan interaction'ının en çok devam edeceği e, sektörlerden birinde olduğumuzu düşünüyorum. Hibritler muhakkak olacaktır. Mesela sana şöyle bir örnek gösteriyorum. Ben Çin'e gittim. Çin'de e, robotlarla room service yapıyorlar ama ben bunun çok gelişeceğini düşünmüyorum. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi evet, Ghost Kitchen'la e, odanıza daha önce klasik bir room service menüsü order ederken bugün yirmi beş tane markanın yemeğini e, e, ısmarlama şansına sahip olacaksınız. Bu bir pozitif ama bunu hala getirip orada size sunacak bir arkadaşımız, bir şef, e, olacak. Yani bunu robotla yapmak ne kadar e, e, akıl kârı onu e, e, şu anda söyleyemeyeceğim.
Dolayısıyla aslında birbirini destekleyen süreçler gibi devam ediyor.
E, aynen çok ciddi bir hibritten bahsediyoruz.
Peki Yiğit Bey, siz Accor gibi dünyada beş binden fazla otel olan bir grubun yöneticisiniz. Sizin gibi inovatif ve lider bir markada dijital dönüşüme dair ne gelişmeler var?
E, ben çok şanslıyım. Aynı Dubai'de aynı ofiste birlikte çalıştığım e, e, I T'nin başındaki Flor diye bir arkadaşım şu anda dünyadaki bütün I T teknolojimizin başına getirdik. E, Flor'un inanılmaz bir e, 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 yolu var, e, öyle söyleyeyim, e, takip ettiği. E, her şey kolaylaştırma üstüne kurulu. Cloud dediğimiz e, e, buluta çıkarma, e, dataları buluta çıkarma, datayı toplama ve data üzerinde çalışma. E, e, sadakat programlarımızda insanların e, beğendikleri şeyleri, yapmak istediklerini, yapmamak istemediklerini iyi kullanma, onlara gidip buna göre e, pazarlama yapma ve hepsinin ötesinde de e, e, kendi çalıştığımız ortamda sisteme artık hangi kompütürden bağlanmak istiyorsan, e, e, işte otelin içerisinde bir server odası olmadan e, bağlanabilme özgürlüğü e, ve işte bir sıkıntı yaşıyorsan e, başka bir operatörle bağlanarak senin sıkıntını çözebilme kolaylıkları, e, yukarıda datayı topladığımız için senin sadece datanın İzmir'deki otelimizde değil, e, artık dünyadaki yukarıdaki datada tutabildiğimiz için sen Amerika'daki bir otelimize gittiğinde de, Seyşeller'e gittiğinde de, Maldiv'e gittiğinde de neyi sevip neyi sevmediğini bilerek sana yardım edebilme ve işlemlerini çok daha hızlı hareket ettirebilme, bizim grubumuzda ne kadar kaldın, ne kadar daha kalabilirsin, nerelerde kalmayı seviyorsun, ne, çok ciddi bir C R M'i yerleştirme şansına sahip oluyoruz.
Bir C R M sistemi aslında, değil mi?
Bizim için en büyük transformation bu şu anda.
Bir de hayalet mutfaklardan bahsettiniz. O çok enteresan aslında ki bunun da çok ciddi bir dijital altyapısı var.
Doğru.
Bize biraz da o projeden bahseder misiniz?
E, e, bununla ilgili çok e, ciddi iki çalışmamız var. E, iki büyük ortakla, e, çok iyi yiyecek içeceği bilen kocaman bir grupla, Accor'un da yatırımlarıyla e, stratejik bir e, e, ortaklık kurduk. E, Accor'un mut-, otellerinin mutfaklarını kullanarak e, e, belli merkezlerde, yani her birine bir pergel atıp on, on kilometre çevre alabilirsin. E, agregatörleri kullanarak, işte Yemek Sepeti, Deliveroo falan gibi birçok değişik agregatör var. Onları kullanarak ne teknolojiye çok fazla yatırım yap-, yaparak, ne mutfaklara çok fazla yatırım yaparak, ne de restoran olmadığımız için restoranların masasına, sandalyesine, çalışanına yatırım yapmadan, e, bir, e, bir mutfağın içerisinden hala hazırda bizim restoranlarımız ya da Yeniden yarattığımız yirmi yirmi beş tane dijital markayla e, hem otelin ve otellerimizin hem de o çevredeki yaşayanlara yemek servisi yapabiliyoruz. Bunu da çok kaliteli bir şekilde yapabiliyoruz. Çünkü çok ciddi bir talentımız var mutfakta. Onları kullanabiliyoruz. Ee, bunun dışında çok ciddi bir Mars teknolojisi e, kullanıyoruz. Ondan bahsedebilirim belki biraz.
Lütfen.
Bu, yani bu iş biraz bir food tech işi. E, şimdiye kadar mutfakta çalışanların en çok e, sıkıntıda olduğu şey Arda, e, bir şeyi soğutmak, freeze etmek ve sonra kullanmak. E, bir, bu raw, yani sebze meyve ise yapmak daha kolay ama e, pişirilmiş bir şeyi tutmak çok zor biliyorsun. E, kaliteyi aynı standarda tutabilmek için de böyle bir teknolojiye ihtiyacımız vardı. Ruslarla e, Amerikalılar soğuk savaştayken e, Mars'a gidebilmek için yarıştayken e, mesafe de çok uzun olduğu için e, böyle bir teknoloji yaratmış e, Ruslar ve biz o, o teknolojiyi alıp geliştiriyoruz şu anda. E, havadaki mikroçipleri kullanarak e, yemeği, pişirilmiş bir yemeği üzerinde hiçbir partiküler olmadan donduruyoruz. Ondan sonra sonra da e, yedi, sekiz, dokuz, on ay e, bir zaman sonra e, hiçbir e, bozukluğa uğramadan açabiliyoruz. Blind test diyoruz, kör testi. E, ben senin önüne iki pizzayı koyuyorum. Bir tanesi yeni pişirilmiş, yeni, bir tanesi de dondurulduktan sonra yeni açılmış. Asla e, farkı bulamıyorsun hangisinin daha önce yapıldığıyla ilgili. E, böyle bir teknoloji kullanıyoruz. Bu tabii ki bir game changer, yani oyunu değiştirebiliriz bununla. E, çok daha hızlı büyüyebilme, bize e, yarattığımız markalardaki bizim İngilizce consistency, yani e, devamlılığını sürdürebileceğimiz aynı testi, aynı tadı e, her zaman çıkarabildiğin bir ortam yaratma şansına sahip oluyoruz. E, ve de datayla çalışıyoruz. Biraz önce bahsettiğin gibi C R M'le hiç, yani mesela Arda Japon yemeği seviyor, Yiğit işte e, e, pizza seviyor diye ayırmadan datanın bize verdiği e, o direction'da, yolda e, kararlar verebiliyoruz, yatırım kararları verebiliyoruz. Ona göre otellerimizin içindeki restoranları şekillendirip geliştirebiliyoruz. Onun için çok büyük ve çok yeni bir pazar e, ve gelişime çok açık ama ancak doğru yapılırsa, e, böyle sinerjiler yaratılabilirse, yoksa bir gün mesela çok büyük agregatörlere bakıyoruz, hiçbiri daha e, profit, yani kar oranlarını çok yükseltmiş değiller. E, halbuki biz e, çok hibrit bir model, çok iyi bir strateji kurduğumuz için çok hızlı şekilde dünyada fark yaratacağımızı düşünüyorum.
Pandemi de aslında bunların eminim ki hız kazanmasına sebebiyet verdi.
Tabii e, bunların annesi pandemi diyebiliriz. Kesinlikle, e, yani eğer pandemi olmasaydı oturup bu stratejileri bugün kurma ihtimalimiz olduğunu asla düşünmüyorum. Hepimiz şu anda e, haldır haldır çalışıyorduk, yüz elli iki yüz gün seyahat ediyorduk. Pandeminin bize öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi bazen geri çekilip strateji kurmak, e, yavaşlamak e, ve e, birazcık ileriye doğru stratejiler yaratmak. Şirketler bize bunun için para veriyorlar. Yatırımcılar da bize bunun için yatırım yapıyorlar. Onun için e, pandeminin bize öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi haldır haldır çalışmak değil, e, stratejide kalmak.
Peki tüm bu stratejiler ışığında geleceğin otelleri nasıl oteller olacak Yiğit Bey? Bizi ne bekliyor gelecekte?
E, name of the game, yani oyunun ismi e, sustainability. E, onu sana söyleyebilirim. E, sürdürülebilirlik.
Sürdürülebilirlik, çünkü zaten birçok alanda en önemli kavramlardan biri haline geldi.
Aynen. E, ve inanılmaz hızlı bir şekilde gelişiyor. Ee, insanlar estetiğe, açık havaya, doğaya çok daha fazla doku-, dokunuyorlar şu anda. Ee, ve biz e, bu alanda çok büyük geliş, gelişmeler olacağını düşünüyoruz. Ee, yani hem teknolojiye çok yakın hem de teknolojiden ve şehrin kuvvetinden ve ağırlığından ve gücünden uzak e, bir e, turizm hayatını e, e, görüyorum ben. E, bu konuyla ilgili Türkiye'de de çok değişik gelişmeler var. E, glamping turizm diyoruz buna, işte lüks çadırlar yapmak ama doğanın şeklini, şemalini bozmamak, betonlar atmamak. E, işte hep bütün turizm yatırımcılarının ve fırsatçıların aradığı koylarımızda işte bu koyu açalım, inşaatı açalım, işte e, denize daha çok yaklaşalım. Belki bu fırsatı bu glamping turizmiyle yakalayabilecek insanlar, gustoyu yükselterek, yiyecek içeceği yükselterek, mesela Urla'da bir turizme şahit oldum bu geçtiğimiz hafta. Müthiş bir gastronomi var. E, bu gastronomiyi e, bu ekoloji, ekolojik turizmle, e, glampingle birleştirebilirsek inanılmaz bir e, e, Türkiye'de fırsatlar yaratabileceğimizi düşünüyorum. Kapadokya'sından tutun Urfa'sına kadar, e, Mardin'ine kadar çok müthiş yerlerimiz var. Doğanın içinde, denizin kenarında, e, dağların eteğinde e, bu, bu turizmin e, çok e, gelişeceğini düşünüyorum. Bu sadece turizm Türkiye için de geçerli değil. Dünyanın en güzel yerleri için geçerli.
Yiğit Bey, ayağınıza sağlık. Programımızın sonuna geldik. Sizle sabaha kadar konuşabiliriz. Konuşacak çok konu var.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ve bugünlük de bu kadar. Önümüzdeki bölümümüzde dijital dünyaya dair yepyeni konu ve konuklarla görüşmek üzere.
AscoIndex dijital trendi sundu.